Seyfettin Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Şimdi siz yaklaşık olarak bir aydan beri horlama protezi kullanıyorsunuz. Bir kontrol için geldiniz. Hemen ben böyle hastaları bulunca hemen böyle bir yorum videosu çektiriyorum. Çünkü şunu düşünüyorum. Bu hastalığı aslında en iyi bilen bu hastalığı yaşayan kişiler. Şimdi öncelikle bu hastalık size horlama ve uyku apnesi neler yaşatıyordu? Hayatınızı nasıl etkiliyordu? Bunları anlatabilir misiniz?
Yani kaç yıldır bu sıkıntıdan dolayı müzdariptim ama sürekli horlamam vardı. Yani o kadar ki böyle duvarları aşıyor. Yani diyebilirim komşular bile rahatsız oluyordu. Eşim sabah kalkıyordum zaten yanımda yok, yan odada veya başka bir odada. Çocuklarım gece horlamadığım zaman koşup geliyorlar. Babam horlamadı, acaba bir şey mi oldu? Böyle bir sıkıntımız vardı. Bir yere
Peki kalbinize falan vesaire sıkıntı yapıyor muydu?
kaldım, sabah kalkıyordum, göğsüm ağrıyordu.
Hı hı.
Ensem ağrıyordu en çok. Zaten horlamadan dolayı ağzı açık yatmak zorunda kalıyordum. O dilim o kadar kuruyordu ki belki 5-10 dakikada ancak yumuşuyordu.
Evet. Evet.
Onun dışında mesela gece ben uykuda 3-4 defa uyanıyordum. Yani rüya görüyorsunuz. Rüyada bir yere sıkışmışsınız, kurtulmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Aslında sonra anlıyorum ki uyanınca göğsümün ağrıdığını, yani göğsüm ağrıyor, başım ağrıyor ve o rüyaya mı yansıyor? Nasıl oluyorsa bir anda bir kalkıyorum, uyanıyorum, nefesim kesilmiş. 3-4 defa idrara gidip geliyorum.
Hı hı.
Onun dışında yani müzdariptim. Şimdi bu protezden sonra, yani şimdi bu protez yaklaşık olarak bir 14 gün oldu.
Evet, neler değişti bu protezi kullandıktan sonra? Hı hı.
14 gündür bu bütün şikayetlerim tamamen gitti. Sabahları mesela ben 3-4 gibi uyanıyordum. Şimdi saat 7'ye kadar uyuyabiliyorum. Yani öyle tabii ki yani mesela şimdi saat 4-4.30'a şey kuruyordum genelde, böyle benim bir hayat düzenim var.
Deliksiz uyuyabiliyorsunuz.
Alarm kuruyordum. Şimdi alarma bile uyanamaz oldum.
Hı hı. Evet.
4-5 gibi uyanıyordum. Şimdi 7, 7.30'da uyanıyorum ben. Ya çok rahatım ben.
Peki o göğüs ağrılarınız falan geçti mi?
Göğüs ağrım emin olunuz hiç zerre kalmadı yani. Akşam uyuyorsunuz yani sabah kalkar mıyım kalkmaz mıyım böyle bir endişem vardı. Şimdi ne dilimde kuruluk var, ne horlamam var, ne şikayet var çocuklarımdan, eşimden, ne baş ağrım var, ne ense ağrım var. Mesela başım ağrıdığı zaman sabah o ağrıyla kalkıyorsunuz. İkindiye kadar bazen gün boyu yani ikindi vakti ancak hafifliyordu. Hiçbir şey kalmadı. Son derece mutluyum.
Çok güzel.
Ve çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz.
Helal hoş olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Siz de varsınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere o zaman.
İnşallah görüşürüz.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.